Evet, çok kıymetli misafirlerimiz. Bugün Mayıs ayının son gününde biraz sıcak, biraz esintili bir günde birlikteyiz. Tabii Kahramanmaraş'a yeni bir işletme kazandırmanın mutluluğu ve heyecanıyla birlikte buradayız. Aramızda çok kıymetli misafirlerimiz var. AK Parti Kahramanmaraş Milletvekilimiz Sayın Ömer Oruç Bilal Debgici aramızda. Kendisine hoş geldin diyorum. on iki Şubat İlçe Belediye Başkanımız Hanifi Toptaş Bey burada. Kendisine hoş geldin diyorum. AK Parti on iki Şubat İlçe Başkanımız Durdu Sefa Kekeç Bey burada. Kendisine hoş geldin diyorum. Bununla birlikte M H P on iki Şubat İlçe Başkanımız Ömer Emrah Satıcı Bey burada. Kendisine hoş geldin diyorum. AK Parti Dulkadiroğlu İlçe Başkanımız çok kıymetli kardeşim <laughs> Ali burada. Ben çok seviyorum Ali Çam Başkanımızı. Hem genç olduğu için kendisine hoş geldin diyorum. Ülkü Ocakları İl Başkanımız burada. Başkanım, göremiyorum sizi. Ali Rıza Gedemenli burada. Aynı zamanda AK Parti Kadın Kolları İl Başkanımız Asuman Yavuz Hanımefendi buradaydı. Tabi bununla birlikte birçok e, misafirimiz yine e, AK Parti, M H P e, ve farklı partilerden, yönetimden il başkanı yardımcısı arkadaşlarımız burada, kendilerine hoş geldiniz diyorum. Tabii yine şirketten çok kıymetli Türkiye Sigorta Birliği Başkan Yardımcısı ve Maher Holding Sigorta Grubu Başkanımız Ahmet Yaşar Bey aramızdalar. Kendisine hoş geldin diyorum. Quick Sigorta Genel Müdürümüz Sayın Eyüp Özsoy Bey buradalar. Kendisine hoş geldin diyoruz. QCAR Genel Müdürümüz sevgili Barış Sezen Beyefendi buradalar. Kendisine hoş geldin diyoruz ve yine şirketimizin birçok üst yönetimi burada. Kendilerine hoş geldin diyorum. Bununla birlikte birçok kıymetli dostum, arkadaşım, sigortacı acente kardeşlerimiz burada. Farklı şehirlerden kendileri buraya geldiler. Kendilerine hoş geldin diyorum. Ve tabii ki ayrı bir sayfa ayırmak adına onları en sona bıraktım ama her zaman baş tacımız bizim. Çok kıymetli hanımefendiler burada. Onlara da hoş geldiniz diyorum. Hepinizin ayaklarına sağlık, şeref verdiniz. Tabii kıymetli basın mensuplarımız birkaç tanesiyle konuştuk. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Şeref verdiler. Neden QCAR markasıyla Kahramanmaraş'ta başladınız diye. Bunun aslında o kadar çok sebebi var ki bunu bir tane sebeple e, anlatamam. QCAR, Maher Holding bünyesinde e, yaklaşık iki yıl önce e, hayatına başlamış bir firma ve şu anda da e, Türkiye'nin birçok yerinde şubeleri açıldı ve inşallah çok kısa sürede Türkiye'de seksen bir ilde ve birçok ilçede ben e, şubelerinin hızlıca biteceğine inanıyorum.
Kahramanmaraş'ta her geçen gün büyüyen bir şehir. Her ne kadar altı Şubat'ta çok acı bir deprem felaketi yaşamış olsak da bence altı Şubat'tan sonra biz şehrin tüm renkleri, siyasetçisi, bürokratı ve vatandaşı daha birlikte hareket ederekten bu şehrin kalkınması için hareket ediyoruz, mücadele ediyoruz ve bu bu şekilde olmaya devam edecek. Ki bu açılışta bunu gösteriyor. Burada her renkten arkadaşımız e, birlikte burada bir alandayız. Tabii QCAR güçlü bir marka. Çünkü arkasında Maher Holding var. Ve aynı zamanda işte birçok e, ortak e, şirketi var. Quick Sigorta'yı zaten içinizde e, bilmeyen yoktur. E, bununla birlikte Corpus Sigorta yine aynı e, holding çatısı altında ve orada daha birçok e, işte Q P, Q C İnşaat e, vesaire gibi birçok şirketi e, bünyesinde bulunduruyor. Bununla birlikte de aynı zamanda bölgemizin bölgemizden çıkmış bir e, şirket olduğu için de ayrıca değer veriyor ve kıymetli buluyoruz. Şimdi tabii e, QCAR ne yapıyor? E, QCAR Mobilite yazınca e, çok fazla belki de anlaşılmıyor ama QCAR Mobilite e, ekonomik pratik tam senlik mottosuyla yola çıktı. Biz burada hem e, kaskolu araçlara ikame veriyoruz hem de bununla birlikte kaliteyi tercih eden, güveni tercih eden vatandaşlarımıza buradan kurumsal ve bireysel kiralamalar gerçekleştiriyoruz. İnşallah bununla birlikte de inşallah e, çok yakında işte yıl sonu itibariyle yaklaşık yirmi beş aracımızla önümüzdeki yılda inşallah en az elli araçlık bir e, filoyla e, yolumuza devam edeceğiz. Ben şimdi e, tabii size, sizleri sıcakta çok fazla tutmak istemiyorum. Az önce Fedai Bey de bana çok konuştuğumu söyledi. Hemen kısa keseceğim. <laughs> Anlatmak istediğim şey çok. Tabii ben bu işin neresindeyim? Ee, niye açılış konuşmasını ben yapıyorum? Şöyle, ben e, aslında sigorta brokerıyım. Onun dışında başka bir iş yapmıyorum. Sigortacıyım. E, QCAR e, ve işte Quick Sigorta, Corpus Sigorta. E, ben sigortacılık alanında iş yaptığım için e, her bu her iki firmada bizim e, partner firmalarımız, e, Quick Sigorta ve Corpus Sigorta. E, bununla birlikte de burada biz e, aynı zamanda da Kahramanmaraş'ta e, biz kardeşler olarak bir grup şirketiz. E, burada bunlar üzerinden yaptığımız e, bir e, firma QCAR. O yüzden de inşallah önümüzdeki dönemde Kahramanmaraş'ı ekonomik, pratik ve tam Kahramanmaraşlık kaliteli araçlarla yepyeni Kahramanmaraş mottosuyla, belki reklamlarımızda gördünüz, yepyeni Kahramanmaraş mottosuyla sıfır araçlarımızla e, hem Kahramanmaraş'ta yaşayanlara hem de Başka şehirlerden şehrimize seyahat edenlere biz burada kaliteli inşallah destek ve hizmet vereceğiz. Şimdi konuşmaları için Türkiye Sigorta Birliği Başkan Yardımcısı ve Maher Holding Sigorta Grubu Başkanı Sayın Ahmet Yaşar'ı kürsüye almak istiyorum. Buyurun efendim.
Bekri Bey, ağzına sağlık. Valla Bekri Bey söylenecekleri çok güzel bir şekilde söyledi. Ee, bu sıcakta ben de sizi fazla e, meşgul etmeden kısaca e, duygularımdan bahsedeceğim. Öncelikle ben de tüm değerli katılımcılara, e, Sayın Milletvekilimize, Sayın Başkanlara, çok değerli sigorta sektörünün temsilcilerine, çok değerli basın mensuplarına ve tüm katılımcılara saygılarımı sunuyorum. Hoş geldiniz, iyi ki geldiniz. Gerçekten e, biliyorsunuz marifet iltifata tabidir. Bu tür e, paylaşımları bir arada bulunarak yapmamız da bizim için çok değerlidir. E, biz Kahramanmaraş bizim için önemli bir il. Özellikle altı Şubat depremlerinden sonra biz hep burada olmaya çalıştık. E, hem depremin hemen akabinde hem sonrasında yıl dönümlerinde hep burada olduk ve buradan e, yayınlarla e, buradaki durumu Türkiye'ye aktarmaya çalıştık. Ve e, bu şehrin moralini de yüksek tutmaya çalıştık. İşte bunun göstergelerinden bir tanesi de biliyorsunuz Perşembe'den bu yana birinci Quick Sigorta Kahramanmaraş Motosiklet Festivali gerçekleştiriliyor. E, festival alanında bizim Q Truck'ımızla, Q Karavan'ımızla biz e, bu festivale e, elimizden geldiğince destek vermeye çalışıyoruz. Bu sene ilkini gerçekleştiriyoruz. İnşallah da geleneksel bir vaziyette bundan sonra yine hep birlikte olmaya devam edeceğiz. Yine aynı şekilde e, bizim burada bayrağımızı temsil eden sigorta aracılarımızdan işte Magarsus'un da e, yine bir aile şirketi olarak kurduğu QCAR Mobilite'nin Kahramanmaraş Şubesi ile e, buradaki faaliyetlerimizi e, taçlandırmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla bizim e, resmi açılışını yaptığımız yirmi iki ama işte araya Ramazan'ın girmesi ve sonrasında da başka hayır işlerimiz sebebiyle geciken bu resmi açılışla aslında yirmi altı yirmi yediyi geçti e, QCAR'ın şubelerinin sayısı. E, biz bugün yirmi ikinci resmi açılışı gerçekleştiriyoruz ama inşallah hızlandıracağız. E, iki hafta önce de Nurdağı'ndaydık. E, çünkü e, depremden sonra bölgede bir e, Lise yaptırma kararı aldı grubumuz. E, Mahmut Erdemoğlu Yönetim Kurulu Başkanımızın e, önderliğinde ve devletimizin bize gösterdiği Nurdağı'ndaki Gaziantep Üniversitesi'ne ait dört yüz yetmiş dönümlük arazide bir e, Quick Sigorta Mahmut Erdemoğlu Tekniki Tarım Meslek Anadolu Lisesi'nin temelini attık. Aynı şekilde dediler ki burası bir kavşak bölge. Dolayısıyla diğer illerden, ilçelerden de öğrencilerimiz olacaktır. O zaman dedik bir de yüz öğrencilik bir Quick Sigorta Mine Erdemoğlu yurdunun da temelini iki hafta önce atmış olduk bölgede. İnşallah bundan sonra da yine biz hayırlarımızla birlikte yapacağız. Bunu da acentelerimize buradayken hatırlatayım. Biliyorsunuz biz diğer sigorta şirketleri gibi çok fazla böyle acenteler toplantısı, işte Antalya'da, orada, burada, Kıbrıs'ta bir takım toplantılar yapmıyoruz. Onun yerine şu kararı almıştık ve demiştik ki biz bu toplantılarda harcayacağımız paralarla okullar yaptıralım ve ilkokulumuzu Alanya Mahmutlar'da otuz iki derslikli bir ilkokul olarak iki bin yirmi iki yılında eğitim hayatına kazandırmıştık. İnşallah iki bin yirmi altıda da Nurdağı'ndaki lisemizin açılışını gerçekleştireceğiz. Bunların hepsinin temelinde de bizim çok değerli sigorta acentelerimizin hem isimleri var hem imzaları var. Dolayısıyla burada da inşallah hem e, sigorta faaliyetlerimizle hem QCAR faaliyetlerimizle e, bu şehrin e, aynı zamanda da işte festivallerimizle bu şehrin de moralini yüksek tutmaya çalışacağız. Elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Hepinize katılımlarınız için çok teşekkür ediyorum.
Ahmet Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Ee, aslında normalde mikrofonu aldığında iki üç saat çok rahat dinleyebileceğiniz bir yapısı var. Biz toplantılarda e, böyle keyifle dinliyoruz. Genelde salonu boşaltmıyoruz. Genelde konuşmacılar böyle çok uzattığında salon boşalıyor ama Ahmet Bey öyle değil. Ee, sanırım ben çok konuştum o sebeple. Şimdi e, daha da tevazu gösterdi aslında Ahmet Bey. İnanın e, deprem öncesi de şehrimize geliyordu Quick Sigorta ve Maher Holding ekibi ama depremden sonra daha fazla bizlere el uzatmaya devam etti. Yani deprem bölgesinde en çok gelip giden üç tane şirket varsa bir tanesi Maher Holding ve e, Quick Sigorta ve Corpus Sigorta'dır. Kendilerine bir depremzede şehir olaraktan şehrim ve şehrimin insanları adına çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Şimdi tabii bir şirketten konuştuk. Bir de e, şehrimizin e, temsilcisine de araya söz vermek istiyorum. E, AK Parti Kahramanmaraş Milletvekilimiz Sayın Ömer Oruç Bilal Debgici Bey'i de bir selamlama konuşması için buraya davet ediyorum.
Kıymetli hazırın, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hanımefendiler, beyefendiler, değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Elbette altı Şubat hepimizin içini acıtan bir andı, bir gündü. Ama o günden bugüne tüm Türkiye seferber oldu ve şehirlerimizi ayağa kaldırıyor. Şehirlerimizde de müteşebbis kardeşlerimiz var. Yeni işletmeler açıyor. Bazen tek başlarına, bazen partnerleriyle, ortaklarıyla, Maher Sigorta'yla, QCAR'la, Q Sigorta'yla veya benzeri gruplarla çalışmalar yapıyor. Ben öncelikle Bekir kardeşimize teşekkür ediyorum. Deprem sonrası e, açtığı işletmelerle hem istihdam, hem şehrimizin tanıtımı, hem de yeni farklı iş alanlarıyla şehrimizde öncü gelen arkadaşlarımızdan bir tanesi. Elbette Kahramanmaraş'ta çok müteşebbis kardeşimiz var. Emek veren herkesten Allah razı olsun. Ama depremin ilk anından itibaren, ilk andan itibaren Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla, bizatihi onun sahaya inerekten verdiği talimatlarla deprem bölgesi ayağa kalkıyor. Tüm on dört milyonun etkilendiği bu ilde sadece Kahramanmaraş'ta bir sayı söylüyorum size. üç yüzün üzerinde şantiyede binlerce kardeşimiz çalışıyor ve şehirler ayağa kalkıyor. Ama şehirlerin fiziki olarak ayağa kalkmasıyla birlikte kardeşimiz gibi müteşebbislerin de artık şehre el atmaları, hep birlikte bir şeyler yapmaları, bu da göğsümüzü ayrıyeten kabartıyor. Ben o günden bugüne emek veren herkese teşekkür ediyorum. Maher Sigorta, Quick Sigorta, QCAR, Erdemoğlu ailesine şükranlarımı arz ediyorum. Hayır hasenat işlerini biliyoruz. İnşallah Kahramanmaraş içinde bazı hayırlar vardır. Onu ben konuşmuyorum. Yeri geldiğinde konuşulur. Ama bu şehir, biraz önce ifade ettim sohbetimizde de, her zaman kendisine yapılanın fazlasıyla üzerine koymuş ve bugünlere gelmiş bir şehir. Asrın felaketinden sonra da toparlanmış, toparlanmaya çalışan bir şehir. Elbette her şey bitmedi. Daha çok eksiğimiz var ama bunları tamamlayacak olan yine bizleriz. Yine hep beraber bizleriz. Allah hepinizden razı olsun. Ben tekrardan bu işletmemizin şehrimize, çalışanlarına ve partner firmalarımıza hayırlı olmasını temenni ediyorum. Bu ve bunun benzeri işletmelerin açılması ümidiyle, sayılarının artması ümidiyle herkese hayırlı günler diliyorum.
Sayın Vekilimize çok teşekkür ediyoruz. Tabii kendisi de bu şehirde doğdu, büyüdü, tüm ailesi burada. Şu an şehrimizde de en çok zaman geçiren milletvekilimiz. Kendisine teşekkür ediyoruz.
E, sıkıntılarımızı, dertlerimizi iletebildiğimiz için. E, tabii bugün biz e, aynı zamanda e, on iki Şubat Belediye Başkanımız burada. Onun dışında da e, Büyükşehir Belediye Başkanımızı e, on iki gibi ziyaret ettik, Fırat Görgel Başkanımızı. E, o da sağ olsun bizi misafir etti tüm e, grubumuzla birlikte. E, kendisine buradan şu alanda bir teşekkür etmek istiyorum ki e, yıllardır şehirde böyle spora ve şampiyonluğa bir e, ihtiyaç vardı. Böyle bir şevkle, aşkla bir şampiyonluk bekliyorduk. İstiklal Sporumuz basketbolda şampiyon olarak birinci lige çıktı. Yine futbolda da e, şampiyon olaraktan finalde e, Ayvalık Gücü'nü yenerekten ikinci lige yükseldi. Ben buradan da hem İstiklal Sporumuzu kutluyorum, hem e, emeği geçen herkesi kutluyorum. Nice şampiyonluklara inşallah. Şimdi e, tabii Ömer Vekilim e, Kahramanmaraş'a da bir e, e, hayırla ilgili bir şey kurdu. Bu konuda e, gerçekten e, sağ olsun hem Maher Holding hem e, Quick Group e, ki başında da e, Ahmet Yaşar Bey olduğu için e, bu holdingin grup başkanı olaraktan inanın e, böyle hayır yapmak için e, çok gayret eden ve bunun için çok emek veren insanlar kendileri. Ben huzurunuzda bu kadar samimiyetle her noktaya, her gönüle dokunmaya çalıştıkları için e, Ahmet Yaşar nezdinde tüm holdinge bir teşekkür alkışı rica ediyorum sizlerden. İnşallah e, şartlar oluşur, uygun bir e, nokta olur. E, Ahmet Başkanım, siz tabii toplulukta da şimdi böyle sıkıştırmış gibi olmasın ama e, ya şimdi kahraman şehrin kahraman evlatlarıyla birlikte de bir projede yer almak her türlü yakışır bize. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi e, böyle acente dostu, sigorta ve sigortalı e, dostu diyebiliriz. Quick Sigorta'yı herkes bilir. E, çoğu kişinin olmadığı zamanlarda, çoğu şirketin olmadığı zamanlarda biz Maher Holding bünyesindeki Quick Sigorta'yı hep yanımızda bulduk. E, onun kıymetli genel müdürü Sayın Eyüp Özsoy Bey'i kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Genel Müdürüm.
Olmadı.
Herkese merhaba. Sayın Vekilim, çok değerli başkanlar. Aranızda olmaktan çok mutluyum. Ee, çok da heyecan duyuyorum. Kahramanmaraş benim için e, işte yaklaşık ne diyeyim e, doksan sekizden beri farklı bir yere sahip. Niye diyeceksiniz? Benim iki tane kapı komşum var. İkisi de buralı. Çok rahatlıkla evlerine girdiğim, anahtarımı çok rahatlıkla teslim ettiğim iki komşum bunlar. Bundan sonrasında kısımda aslında gerçek aile dediğimiz iş alemine geldiğimizde ciddi anlamda bir e, bu bölge için söyleyebileceğim Bizim çözüm ortakları diye, bizim e, iş ortaklarımız diyebileceğimiz acentelerimiz, servislerimiz, eksperlerimiz, avukatlarımız hepsiyle beraber biz kocaman bir aileyiz. Tüm Türkiye olarak baktığımızda sekiz bini aşkın acenteye sahibiz. Her ilçede varız. Yaklaşık iki bin beş yüzün üzerinde anlaşmalı servisimiz var. üç yüz elliyi aşkın her ilde avukatımız var. Her ilde faaliyet gösteren, her ilde bize katkı sağlamaya çalışan eksperlerimiz var. Onlarla beraber Quick Sigorta'nın sekizinci yaşını kutladık geçen hafta. Onlarla beraber aslında bu güç birliğine, bu iş birliğine, bu çözüm ortaklığına devam ediyoruz. Burada da iki yıldır yaşamını sürdüren yine Maher Holding bünyesinde ve bizim iştirakimiz olan Q C A R'ın bir şubesini ki bugün açılışını yapacağımız e, şubemizle beraber yirmi altı şube, fiili şubeye ulaşmış olacağız. Ama işbirliği anlamında bakarsak üç yüz ellinin üzerinde acentemiz aslında Q C A R'la şu anda işbirliği içinde ve oradan bir gelir elde ediyor. Bu bizim için gerçekten gurur verici çünkü iki yaşında olan bir şirket için bu derece bir yayılma bizim Quick Sigorta'nın yayılması gibi bir gösterge. Çok daha ileriye doğru gideceğini düşünüyoruz. Çünkü Quick Sigorta gücünü aslında sekiz bin acentesinden alıyor ve bu acente sayımızı artırmaya da devam ediyoruz. Burada acente bize yarattığımız bu ekosistem dediğimiz bizim e, yaklaşık grubun on iki tane şirketi oldu. Tamamı da Quick Sigorta'nın iki bin on yedide faaliyete başlayan Quick Sigorta'nın iştiraki. QPay ödeme sistemleri, Quick Finance, baktığımızda Q C İnşaat, Maher e, Yatırım Holding, M R Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Q Tower diyebileceğimiz firmalarımızla beraber, teknoloji firmamız Valde ile beraber gerçekten ekosistemimizi tamamlamış durumdayız. Üç tane sigorta şirketimiz var. Quick Sigorta'nın yanında Corpus Sigorta ve Quick Hayat Sigorta faaliyetlerine tüm hızıyla devam ediyor. Tabii ki dediğim gibi biraz önce bütün gücümüz acentelerimizle ve bütün bu ekosistemde acentelerimizin geçerli. Bunun yanındaki tüm çözüm ortaklarımızla beraber bu yapıyı daha da büyütmeye, daha da e, geliştirmeye devam ediyoruz. Sosyal sorumluluk anlamında biraz önce hem Ahmet Bey hem de Bekir Beyler bahsetti. Bizim hem spordan hem de sanattan hem de baktığımızda eğitimden her tarafta olmaya çalışıyoruz. Aslında kendimizi çok fazla anlatmaya da istemiyoruz ama buralarda bizimle beraber yürümek isteyen siz acentelerimizin bize önerdikleri her türlü projeye de hazır olduğumuzu burada beyan ediyorum. Hepinize katılımınız için çok teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Sayın Genel Müdürüme teşekkür ediyorum. Sanki arada bir şey verdi böyle son konuşmasında. İyi bir proje olursa biz de neden yer almayalım? Doğru mu anladım Sayın Genel Müdürüm? Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, çok kibarsınız. Tabii öncelikle e, ne olur hakkınızı helal edin. Sizi sıcakta böyle açıkta tuttum. Ne olur hakkınızı helal edin. Bu arada yaklaşık yüz kadar e, sağ olsunlar eşimiz dostumuz da çiçek göndermiş. Buradan da onlara da e, teşekkür etmek istiyorum huzurlarınızda. Çok sağ olsun, var olsunlar. Şimdi e, QCAR Genel Müdürümüz Sayın Barış Sezen Bey'i mikrofona davet ediyorum. Buyurun efendim.
Hepiniz hoş geldiniz. Ee, sözlerime Bekir Bey'e iki teşekkürle başlamak istiyorum. Birincisi, e, QCAR Mobilite'yi en az benim kadar iyi anlattığı için, e, grubun sinerjisini çok güzel yansıttığı için. E, ikincisi de tabii ki e, depremden sonra Kahramanmaraş'a yaptığı bu yatırım için, e, turizme katkılarının e, ve istihdama e, katkılarının olacağı şüphesiz. E, yepyeni araçlarla hizmet vermeye başladı. E, bu sabah Kahramanmaraş'a indiğimiz zaman e, bir e, QCAR Mobilite teslimatına şahit olduk. E, çok gurur vericiydi. E, aslında çalışmaya başladık. E, şu anda resmi açılışını yapıyoruz belki ama e, çalışmalar başlamış durumda. E, dediğim gibi yepyeni araçlar e, ve umarım sayısı e, her geçen gün artar ve bol cirolar e, e, kazanırız hep beraber. Ee, çok teşekkürler. Ee, Quick ailesindeydi zaten ve QCAR Mobilite ailesine de artık geldi Bekir Bey. Ee, tekrar hoş geldiniz.
Barış Bey'e teşekkür ediyorum. Evet. Artık açılışa geçelim. Herkes sıkıldı. Değil mi başkanım? Tamamdır. Şimdi e, çok kıymetli e, milletvekilimizi, belediye başkanımızı, Ahmet Bey'i, Eyüp Bey'i, Sefa Bey'i, başkanım buyurun. Emrah Başkanım buyurun lütfen. Ali Rıza Başkanım lütfen. E, bence şu önde böyle keselim. Arkası daha Barış Bey buyurun lütfen. Şakir Bey lütfen. Yani bazı isimleri yani şu an tabii Gökhan Bey buyurun unutabilirim lütfen. Sibel Hanım, Quick Sigorta Genel Müdür Yardımcınız Sayın Sibel Hanım neredesiniz efendim? Hoş geldiniz. Buyurun efendim.
Beni aranıza alır mısınız? Yani aranıza girmek istemem ama. Başkanım gel. Unuttuğum kimse yok değil mi arkadaşlar? Adet yeterince. Efendim? Tamam, paket yapıp gönderiyoruz. Evet. Emre. Kurdele kesen arkadaşlar. Önce basın mensuplarına poz verelim, sonra lütfen keselim. Evet, poz veriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Şehrimiz adına hayırlı olsun. İnşallah işletmemiz adına da helalinden bol bereketli olsun.